Aslında belki de çok sıklıkla karşımıza çıkmasına rağmen e, kür olanağı veya e, tedavi olanağı yüksek kanser türlerinden bir tanesidir. E, tiroid kanserinde bir e, belli bir prosedür vardır. Önce cerrahi olarak tiroid alınır tamamen. E, geriye kalan dokuya da e, alınamayan, yani klinik olarak ulaşılamayan dokuya da e, iyot yüz otuz bir dediğimiz bir iyotun ra-, e, radyoaktif bir izotopu verilir. E, bu verdiğimiz iyot bu bakiye dokuda, yani, e, cerrahların çıkaramadığı tiroid dokusunda tutularak daha bir, e, harabiyet sağlayarak tam olarak bu tiroid dokusunun, e, ortadan kalk-, kalkmasına sebep olur. E, bu standart prosedürdür. Sol tarafta görüyorsunuz, e, bir, e, te-, teşhis amacıyla yapılan bir tarama var. Yine aynı şekilde, e, iyotla yapılan bir tarama. Gördüğünüz gibi belli, e, odakları vardır. E, özellikle me-, e, iyot, tiroid kanserinin metastazlarında da e-, etkili bir yöntemdir bu. E, en azından, e, nerede olduğunu bilmediğiniz bir yere sizin vereceğiniz ilacın büyük olasılıkla, e, gideceğini bildiğiniz için aslında bir, bir, bir bakımdan, e, metastaz için de etkili bir yöntemdir diyebiliriz. E, yine iyot yüz otuz bir ile yapılan bir çekim. E, daha sonrasında, e, bu, e, iyot tedavisi uygulandıktan sonra, e, alınan bir çekimde de, e, herhangi bir tutulum olmadığını görüyoruz. Aslında, e, efektif olarak, e, harabiyet sağlayabilen bir, e, radyo, radyonüklittir. Yine yüz, e, iyot yüz otuz bir bu beta eksi, e, radyasyonu sayesinde. E, beta artı pozitron radyasyonu dediğimiz, e, bir, e, tip daha vardır. E, beta artı aslında, e, beta eksiye olan, e, benzerliği, e, sebebiyle, e, düşündürücü olabilir. Çünkü, e, elektron ve pozitrondur aslında. E, bunlar, e, birbirinin aslında kardeş şeyleridir, e, parçacıklarıdır. Kardeştir ama anti parçacıktır. Yani belki, e, hani internette veya bir kitapta duymuşsunuzdur. Karşı parçacık denen bir, e, kavram vardır fizikte. E, elektron ve pozitron birbirinin karşı maddesidir. E, karşı maddenin ne ol-, ne olduğunu bilmeyenler için, e, ufak bir, e, anlatayım. Karşı madde, e, şöyle söyleyebiliriz. E, bir araya geldiği zaman, e, maddesi yok olup enerjiye dönüşen iki, e, parçacıktır diyebiliriz. Burada aslında, e, güzel bir örneği var. Oradan gö- göstermek istiyorum. E, sol tarafta pozitron, sağ tarafta elektron var. Bu iki madde, e, bir o uygun şartlarda bir araya geldiği zaman, e, iki madde yok olup enerjiye dönüşüyorlar. E, Bu aslında çok böyle e, belki çoğu insana bilim kurgu gibi gelebilir ama aslında şu anda günümüzde çok e, sıklıkla kullanılan ve tercih tercihen kullanılan bir e, nükleer tıp prosedürünün aslında temel taşıdır. E, çoğunuz duymuşsunuzdur. P E T diye bir şey vardır. E, P E T taraması, P E T C T diye, P E T B T diye duyduğunuz bir e, teşhis yöntemi vardır. Özellikle e, onkolojik hastalıklarda e, tercih edilen bir yöntemdir. Bunda e, bu gördüğünüz aslında e, e, yok olma veya anihilasyon dediğimiz e, fiziksel olayın e, en iyi örneğidir. Şöyle söyleyebiliriz, e, bu pozitron ışıması yapan, yani pozitron radyasyonunu ya-, e, yayan radyonüklitler e, insan vücuduna veriliyor ve e, bu radyonüklitler belli odaklarda tutuluyor. Bunlar tabii ki kimyasal e, ajanlarla sağlanıyor, belli odaklarda tutulumu. E, bu belli odaklarda tutulum e, sağlandıktan sonra bun, e, bu radyonüklitler sürekli beta e, artı radyasyonu yayıyor. Ve e, tabii bu radyasyon e, veya en azından pozitronlar yakındaki en yakındaki elektronla etkileşerek anihilasyon olayı oluşturuyorlar. Ve bu e, bahsettiğimiz iki, e, iki tane gamma fotonu oluşturuyorlar. Yani yok olarak iki tane gamma fotona dönüşüyorlar ve enerjilerini on-, onlara aktarıyorlar. E, bu sayede de e, oluşan fotonlar e, nasıl söyleyeyim, e, dedekte edilerek, yani bir şekilde e, tespit edilerek e, bir görüntü haline dönüştürülebiliyor. E, ve bu, bu şekilde de e, ileri bir e, görüntüleme sistemine sahip oluyoruz aslında. Yani aslında düşünecek olursak e, hani ileri fizik veya bilim kurgu aslında e, hayatımızdan çok da uzak değil. Çünkü gerçekten hani şu olayı sadece anlatırsanız birçok insan böyle e, çok uzak bir gelecekten veya çok böyle e, afaki bir bilimsel olaydan bahsettiğinizi düşünebilir. Ama aslında e, gördüğünüz gibi hayatımızın içinde hatta sürekli kullanılan günlük bir e, günlük bir uygulamaya, uygulamaya dönüştürmüş vaziyetteyiz şu anda. E, nötron radyasyonu veya nötronlar e, biraz daha farklı veya biraz daha bilinmeyen bir e, parçasıdır bu işin. Nötronların da enerjileri yine yüksektir. E, ve harabiyetleri yine e, yüksektir ancak nötronların bir farkı vardır. Nötronlar adı üstünde nötrdür. Yani e, herhangi bir elektron yükü yoktur. Bu sayede e, giricilikleri çok fazladır. Çünkü herhangi bir şekilde elektromanyetik olarak bir, e, e, bir ortamdan etkilenmezler. Mesela e, bir e, alfa, alfa e, parçacığını ve alfa radyasyonunu şöyle bir kağıtla bile durdurabilirsiniz. Çünkü bahsettiğim gibi çok büyük partiküler yapıdadır ve giriciliği çok azdır. Yani buradaki atomlarla hemen etkileşerek e, enerjisini e, onlara aktarır.
E, onun dışında mesela beta eksi e, e, düşünürsek, beta eksiyi e, el, elinizle bile durdurabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi dokuda e, veya havada çok e, ciddi bir e, mesafe kat, kat edemezler. E, ama nötronlar öyle değildir. Nötronlar biraz daha farklıdır. E, nötronlar herhangi bir e, e, elektrostatik veya elektromanyetik e, kuvvetten e, bağımsız olacakları için çoğu ortamda çok rahat bir şekilde e, ilerleyebilirler. E, ama bir şekilde durdurulabilirler. Onların onun da e, anahtarı yüksek e, hidrojenli yapılardır. E, şöyle söyleyeyim, belki duymuşsunuzdur. E, nükleer santrallerde veya nükleer e, reaktörlerde bir e, zincirleme reaksiyon söz konusudur. Bu zincirleme reaksiyonda e, özellikle kullandığımız e, e, başlatıcı veya kıvılcım nötrondur. Çünkü nötron e, yani genel olarak bir e, maddeyi radyoaktif hale getirebilir, getirebilecek tek şeydir. Yani bunu bir alfa parçacığıyla yapamazsınız, bunu bir beta parçacığıyla yapamazsınız ama bunu bir nötronla yapabilirsiniz. Çünkü nötron e, dediğim gibi elektromanyetik e, kuvvetlerden etkilenmediği için bir cismin çekirdeğine e, etki, etki edebilir. E, bu sayede burada gördüğünüz aslında bir e, füsyondur. Fisyon yani bölünme reaksiyonudur. E, şu anda çoğu e, nükleer santral veya nükleer e, bombada kullanılan, kullanılan mantık, e, fiziksel altyapı budur. E, hız, yüksek, yüksek hızlara çıkartılan nötron e, bir e, hedef çekirdeğe yol, yollanır. Bu hedef çekirdekte e, oluşacak e, kararsızlık durumu onu parçalanmaya iter. Ve parçalanırken yine e, başka nötronlar ortaya çıkartır. Ve bu nötronlar yine başka çekirdekleri e, uyararak bir e, zincirleme reaksiyon haline e, gelir. Buradan da aslında biz e, sürekli bir e, zincirleme reaksiyonla e, bir e, ulaşılamayacak enerjilere ulaşabiliriz. Ama e, sormamız gereken bir şey var. E, örneğin termik, e, e, radyo, nükleer santrallerde bu iş nasıl yürüyor? Çünkü eğer bir zincirleme reaksiyon varsa o zaman sürekli büyüyen bir e, enerjiden bahsetmemiz gerekir. E, burada aslında yine e, nötronun durdurulması prensibi e, temeldir. Çünkü e, santrallerde ağır su dediğimiz yani e, trityum e, yani hidrojenin e, daha bol olan e, özel bir sıvı kullanarak, sıvı ortamı kullanılarak nötron durdurulur, soğurulur özellikle. E, böylece sürekli ortaya çıkan fazla nötronlar daha fazla zincirleme reaksiyona e, sebep olmaz ve baskılanır. Bu şekilde e, kontrol altında tutulur.
E, bunun dışında nötronun aslında e, çok güzel bir e, günümüzdeki örneği vardır. O da kozmik radyasyondur. E, kozmik radyasyon e, genel olarak dünya dışından gelen, e, hatta bazen bizim galaksimizin dışından gelen e, bu bahsettiğim radyasyon kaynaklarından, yani radyasyon e, türlerinden bir demettir aslında. Bir e, bulamaçtır. E, çoğu da aslında yine e, görebileceğimiz nötrondur. E, çünkü bahsettiğim gibi çok e, uzun mesafelere çok rahat bir şekilde e, kat edebilir. E, ondan tekrar e, yine e, ileride yeri gelince bahsedeceğim. E, özellikle e, kozmik ışınlarda, yani kozmik radyasyon konusunda nötronun önemi e, yüksektir. Burada e, elektromanyetik radyasyona geçiyoruz. E, X ışınları özellikle birçoğunuzun bildiği, birçoğunuzun daha en azından e, aşina olduğu bir konudur. X ışınları bildiğiniz gibi e, bin dokuz yüz, e, bin sekiz yüz doksan altı yılında e, Wilhelm Röntgen'in e, bu elini, e, karısının elini e, çekmesiyle başlayan bir e, e, başlangıcı var ama şu anda e, gerçekten nerelere geldiğini herhalde Röntgen bile e, tahmin edemezdi. E, gördüğünüz gibi e, ilk denek yine e, Wilhelm Röntgen'in karısıdır. E, hani bilmiyorum hani bir şey ka-, kasti bir şey var mıdır ama sonuçta e, meşhur olan da aslında Wilhelm Röntgen'in karısının elidir aslında ona bakarsanız. E, gördüğünüz gibi aslında orada ilk kez e, bir cismin iç yapısına dair bir bilgiye sahip olabileceğimizi ve bunu e, cismi e, harap etmeden yapabileceğimizi görmüş oluyoruz. E, bunun e, farkı şudur. Daha diğer bahsettiğim radyasyon çeşitlerine göre X ışınları e, üretmesi görece olarak daha kolaydır ve e, daha e, kullanışlıdır aslında. X ışınları nasıl elde edilir? Yani bir e, X ışının e, nasıl oluşur? X ışınları aslında e, elektronların e, aniden ivmelenmesine bağlı olarak e, ortaya çıkardıkları bir e, ışınım şeklidir, radyasyondur. E, fizikte böyle bir e, kuralımız vardır. İvmelenen e, yüklü cisimler ışıma yapar diye bir e, kuralımız vardır. Aslında bunu en, en güzel e, uyguladığımız yerde bu e, X-ray tüpleri, yani X ışının tüpleridir. E, burada şu e, katottan, yani elektron kaynağından e, buraya, bu anoda, yani e, hedefimize yüksek gerilim altında hızlandırdığımız elektronlar e, hedefe çarparak aslında bir şekilde ivmelenmiş oluyorlar ve ivme, ivme yani e, ani yön değiştirmeleri veya ani e, nasıl söyleyeyim e, ani değişimler, ivmesindeki ani değişimler bir şekilde bir e, ışın yayınına e, sebep oluyor.
Şu açıdan bizim için avantajlı bir e, radyasyon çeşididir. E, aslında kontrol edebileceğiniz bir enerjisine, enerjiye sahiptir. Çünkü gerilimi biz ayarlıyoruz e, ve miktarını aslında, elektron miktarını da biz ayarlıyoruz. Yani sonuç olarak buradan e, oluşturabileceğimiz ışını veya X ışının miktarını e, tam, tam anlamıyla kontrol altında tutabildiğimiz bir yöntemdir. Bu arada X ışının neden X ışını olduğu e, hala bir bilinmezdir. Aslında röntgen, William Röntgen, e, röntgen ışını denmesini istiyor ama e, röntgen ışını herhalde uzun olduğu için pek e, rağbet görmüyor ve ismi X ışını, yani bilinmeyen ışın olarak X ışını olarak kalıyor. E, X ışınının hani e, günümüzdeki uygulamalarını e, sizler de biliyorsunuz. Genellikle akciğer grafilerinde veya türlü e, çekimlerde kullanılıyor. Röntgen dediğimiz, bizim hala röntgen olarak kullandığımız röntgen çekimlerinde kullanılıyor. Onun dışında güvenlik amaçlı e, birçok birçoğunuzun e, gördüğü e, yani ya büyük e, alışveriş merkezlerinde ya da işte havaalanı gibi yer, e, güvenliğin e, bulunduğu yerlerde e, sürekli bir kullanım var. Onun dışında e, hasar, e, hasarsız malzeme tespiti veya tayini yapmasını sağladığı için birçok e, endüstriyel alanda kullanım e, olanağı vardır. O açıdan da e, çok avantajlı bir e, radyasyon çeşididir. E, aslında bizim için önemli olan X ışınının e, tamamen kontrol edilebilir bir e, bir kaynak olmasıdır veya bir e, araç olmasıdır bizim için. E, enteresan bir şey de e, Marie Curie e, Birinci Dünya Savaşı sırasında e, bir mobil X ışını cihazı e, üretiyor kendisi. Ve kendisi yine e, aynı şekilde dolaşarak bir mobil e, radyoloji merkezi e, hizmeti veriyor askerlere. E, kendisi de tabii bu yüzden e, bildiğiniz gibi e, yine anemi yüzünden, e, kemik iliğinin baskılanması veya çok fazla radyasyon maruziyeti yüzünden e, hayatını kaybediyor. Ama böyle bir e, yeniliği de aslında getirmiş oluyor. Gama ışınları biraz farklıdır. E, aslında hani X ışığında, gama ışınında bir fotondur aslında. E, hani basite indirecek, indirgeyecek olursak. İkisi de elektromanyetik dalgadır aslında. O zaman neden farklıdır? Çünkü oluşum şekilleri farklıdır. X ışınları üretilirken gama ışınları yayınlanır. Ve bunlar e, X ışınları yine elektron bazlı e, iken e, gama ışınları daha çok çekirdek bazlıdır. Yani çekirdeğin radyoakt-, e, radyoaktivitesinden kaynaklanan e, ışınlardır.
E, bu yine çeşitli gama ışınları da yine çeşitli bir spektruma, yani geniş bir spektruma sahiptir enerji açısından. E, hala e, sıklıkla kullandığımız e, kobalt altmış kaynakları e, veya işte farklı alanlarda kullandığımız kaynaklar vardır. E, bu yine e, radyoaktif kaynaklarda belli bir bozulma yaparak, yani belli ışınımlardan sonra e, daha stabil olan diğer e, elementlere dönüşmektedir. O yüzden burada gördüğünüz gibi bir e, aslında bir çekirdeksel bir e, değişim vardır. Yani kobaltın yirmi yedi e, protonu aslında bir şekilde nikelin yirmi sekiz protonuna dönüşmek.